Yüce Allah insanların yapmış oldukları güzellikleri, iyilikleri mutlaka bir gün karşılığını verecektir. Zamanın birinde bir tane çok mağdur bir insan varmış. Bu mağdur insan böyle insanların vermiş oldukları yardımları da fakir fukaraya, yetimlere, öksüzlerle paylaşıyormuş. Bir gün sultan birisi kalkıp da diyor ki vezirlerine, acaba diyor ben hayatımda sahip olmadığım şey kaldı mı? O esnada Vezir-i Azam diyor ki sultanım diyor siz hiç Hızır Aleyhisselam'ı gördünüz mü? Böyle deyince diyor ben görmedim. Ama diyor bunu görmemiz gerekiyor. Diyor telallar aracılığıyla biz halkımıza bir duyuru yapalım. Kim bana Hızır Aleyhisselam'ı gösterirse ben ona yüz tane altın vereceğim. Zaman aradan geçiyor. Bir tane o fakir dediğimiz kardeşimiz bunu duyuyor, gidiyor sultanın huzuruna diyor ki sultanım diyor ben size Hızır Aleyhisselam'ı göstereceğim. Ama yüz tane altını vereceksiniz ve bir yıl bana müddet vereceksiniz. Sultanla anlaşıyorlar. O yüz tane altını getiriyor. Kendi çocuklarının erzak ihtiyaçlarını, giyim ihtiyaçlarını karşılıyor. Diğerlerini de götürüp fakir fukaraya, miskinlere, yetimlere ve öksüzlere veriyor. Epey zaman aradan geçiyor, bir yıl doluyor ve sultan haber yolluyor. Diyor gidin onu getirin. Şimdi üç gün sonra diyor bizim süremiz dolacak. O fakir miskin geliyor diyor sultanım üç gün sonra diyor siz ahaliyi toplayın halkın huzurunda ben size Hızır Aleyhisselam'ı göstereceğim. O esnada sultan telalar aracılığıyla diyor üç gün sonra bütün halkımız falan meydanda toplansın, vezirler falan toplanıyorlar. Üçüncü günün sonunda insanlar toplu bir şekilde Hızır Aleyhisselam bekliyorlar. O miskin fakir kardeşimiz de geliyor. Sultanın huzurunda sultan diyor, hey diyor falan kes. Diyor sen şimdi bize Hızır Aleyhisselam'ı göster. O da diyor sultanım diyor vallahi benim amacım sadece fakirlere, fukaralara yardım etmekti. Ondan dolayı ben bunu söyledim. Halbuki diyor benim öyle bir gücüm yok, öyle bir şansımız da yok. Öyle deyince sultan diyor ki vezirlere diyor ki biz bunu ne yapalım? Bu ahalinin karşısında buna bir ders verelim. Ki insanlar bir daha diyor sultana karşı ya da büyüklerine karşı yalan konuşmasın.
Birinci vezire soruyor. Diyor ki biz buna ne ceza verelim? Birinci vezir diyor ki sultanım diyor, biz bunun kafasını keselim, içini çıkaralım, içine saman koyalım, asalım diyor bir yere, insanlar ondan diyor ders alsınlar, ibret alsınlar. Öyle deyince o toplumda, o halkın arasında olan bir tane yaşlı amca ayağa kalkıyor diyor, sultanım diyor, herkes babasının dedesinin soyundan gelir. Sultan diyor otur. İkinci vezire diyor, ikinci vezir diyor ki sultanım diyor, biz bunu lime lime yapalım, poşetlere koyalım. Şehrimize gelen yolların üstüne koyalım. Bunun o murdar kokusu insanlar gitsin nefret etsinler ki sultana ve insanlara karşı yalan konuşulmaz. İbret alsınlar diye. Yine o yaşlı amca diyor sultanım diyor ki herkes babasının dedesinin soyundan gelir. Sultan diyor otur. Üçüncü vezir, vezir-i azama soruyor sultan diyor ne yapalım? Üçüncü vezir, vezir-i azam diyor ki sultanım diyor vallahi diyor siz bu devletin babası sayılırsınız. Kim olursa olsun hata yaptığı zaman sizin elinizdeki güçten, kudretten, kuvvetten dolayı sizin onu affetmeniz gerekiyor. Diyor evladınızdır, hata yapmıştır ve diyor nihayetinde diyor kendi mazeretini de niye yaptığını da söyledi size. Yine o yaşlı amca kalkıyor diyor sultanım diyor herkes babasının dedesinin soyundan geldi. Sultan diyor gel gel diyor. Hele getir onu, o ne demek istiyor? Getiriyor. Diyor sen ne demek istiyorsun? İkide bir sözümüzü kesiyorsun. Diyor sultanım izniniz olursa ben size bu vezir ve vezir azam hakkında bir şey söylemek istiyorum. Diyor buyur söyle. Diyor birinci vezir diyor babası da dedesi de diyor semerciydi. Devlet yönetimini bilmez. Onun için de kafasını keselim içine saman koyalım. Diyor ikinci vezir diyor babası da dedesi de kasaptı. Diyor onun için dedi ki lime lime yapalım poşetlere koyalım. Diyor üçüncü vezir devlet yönetimini bilen kendisi de babası da dedesi de diyor devletin yönetiminde yer alan insanlardı. Onun için diyor, diyor size öyle söyledi. Sultan diyor ki anladım diyor. Peki sen kimsin? Artık akşamla yatsı arası diyor ben Hızır Aleyhisselam'ım. Öyle deyince sultan ayağa kalkıyor ve bu olay böylece sona eriyor. Sultan hemen kalkıyor, yüz tane altın daha veriyor. Diyor ki sen bu altınları o fakir ve fukaralara götüreceksin. İşte hikayemizin sonu böyle. İyilikler mutlaka karşılığını görecek. Allah razı olsun.